Herkese selamlar. Ben Ceyhun Ak. Bu dersimizde Shutterstock'tan indirilmiş bir görseli Pantone renklerini çevirirken tümünü manuel, yani elle tek tek nasıl yaptığımı sizlere anlatmak ve paylaşmak istiyorum. Buradaki renklerimiz sayı olarak fazla olabilir. Bazılarını birleştirmek, bazılarını da ayırmak gerekebilir. Bu amaçla ilk önce biz renklerimizi her zaman olduğu gibi CMYK'ya çeviriyoruz. Ardından renk kütüphanemizde var olan renklerimizin Pantone rengi eşleştirmek istiyoruz. Color Books Solid Coated renk kütüphanesini açtım. Burada renklerimizin yer değişimini tercihen yapacağız. Renk sayımızı belirleyelim. Burada Swatches panelinde de görebileceğiniz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 Pantone renk belirlememiz lazım. 6 Pantone rengi isterseniz isimlerini yazarak, isterseniz de burada göz kararı tercih yapabilirsiniz. Biz bu tercihlerimizi tümüyle göz kararı gerçekleştireceğiz. Buradaki tercihlerimizi lacivert için seçtim. Robin Red seçiyorum. Turkuaz ya da mavi olarak seçtim. 3 renk daha seçelim. Sarı, bir kırmızı seçtim. Buradaki bir rengin nerelerde kullanılırsa her yerde aynı şekilde seçmek için farklı yol yöntemlerimiz var. Management'teki Fill Color Tolerance değerini ideal olarak 20. Bunun detaylarını daha sonra seçim teknikleri derslerimizde işleriz. Birinci olarak buradaki turkuaz için tıkladığımız zaman bütün turkuazları seçtim ve o turkuazları direkt bir renkle üzerine tıklayıp seçtim. Bu rengin değişip değişmediğini de Windows Separation Preview'dan anlayabiliriz. Bakalım Separation Preview Overprint rengimize bakın. Evet, her yerde değişmiş. Bunu gizleyelim. Şimdi laciverte tıklıyorum. Management, Fill Color, laciverte tıkladım. Ve bunun da burada yer değişmesini istiyorum. Yine kontrol edelim. Evet, bu değişiklik gerçekleşmiş. Bunun ardından burada açık krem ve koyu bir krem ve pembe biraz daha koyu renklerimiz var. Şimdi en koyu rengimizi seçtik ve bunun kırmızıya dönmesini istiyorum. Ardından diğer krem rengimizi sarı olarak seçtim ve belirledik. Geri kalan bu rengimiz var. Burada blue olarak da belirlemek istiyorum. Farklı bir renk tonunda çünkü. Şimdi burada fill color'ın durumu ortaya çıkıyor. Neden? Tek bir renk olarak seçtiğiniz zaman birebir aynı. Örnek olarak siyah olarak seçtim. İşimi geri alıyorum. Burada tolerans değerini arttıralım. Yüksek bir değer girelim. Bakın bu sefer buradaki renk akrabalığından dolayı bunlar da seçildi. Tolerans değeri işte bu amaçla dikkatli seçilmesi gerekir. Yine bizim bu çalışmamız için bütün renkleri belirlemek adına seçiyorum ve mavi olarak seçtim. Ve bunu da gizliyorum. Renklerimize baktığımız zaman Bu renk değişimini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tercihleri sürekli değiştirebilirsiniz. Burada bir renk belirlendikten sonra bu rengi kendi içinde de şöyle değiştirebiliriz. Örneğin renkleri azaltmamız istendi. Sarı rengimiz var ve kırmızı rengimiz var. Kırmızıya tıkladım. Elma tuşu, komut tuşu, Windows'ta CTRL tuşu. Sonra sarı renge klikledim ve burada Merge Swatches yaparak bir rengi eksilttim, bir rengi aslında diğer renkle birleştirmiş oldum. Bu şekilde de renk eksiltme ya da renk birleştirme yapabilirsiniz. Dersimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.